Evet, bugün Dikili Yaşam'da uzun zamandan beri Dikili'de kangren haline gelen ve sürekli olarak bizlerin de basın olarak işlemeye gayret ettiği bir konuyu konuşmak üzere Dikili'deyim. Sarıgül Sitesi'nin Yönetim Kurulu Başkanı. Sizi önce bir tanıyabilir miyim?
Merhaba, adım Sevilay Kavak. Dikili Sahiller Altında Sarıgül Kooperatifi Başkanıyım. Biz burada bayağı büyük bir siteyiz. Yani şöyle Sahiller Altında neredeyse üçüncü büyük sitesiyiz. Oldukça çevreye duyarlı bir siteyiz. Biz de yönetim olarak son derece duyarlıyız.
Hı hı.
225 haneden oluşan ve 5 adadan oluşan bir siteyiz. Tabii bizler yönetim olarak da oturanlar olarak da sahile, derelere, çevreye çok duyarlıyız. İşte arıtma tesisimizi kanuna uygun bir biçimde, ruhsatlı bir biçimde düzenli olarak çalıştırıyoruz. Her ay denetimden geçiyoruz. Her ay su analizlerimiz yapılıyor. Bunun yanında buradaki kontrolsüz büyümenin sonucu olarak olduğunu düşünüyoruz. Bu bölgede 13 tane kuru dere var.
Hı hı.
Birisi de hemen bizim yanımızdan Toyko sitesi var. Toyko'yla Sarıgül, Toyko evet.
Toyko sitesi. Evet.
Sarıgül'le onların arasından akıyor. Bu dere yukarıdan geliyor. Yukarıdaki yani denize daha uzak olan sitelerin arıtma eksiklikleri, arıtma tesisleri yok.
Hı hı.
Bazılarında tesisleri var ama geceleri elektrik yükünden dolayı çalıştırmıyorlar arıtmalarını.
Hı hı. Hı hı.
Ortalama saat akşam 10 civarı bu dereye arıtılmamış halde kanalizasyon atıklarını bırakıyorlar.
Evet.
Sabahleyin kalktığınızda denizin yüzeyinde özellikle kıyılara yakın yerde çok ciddi kirlilikler, hatta dışkı parçaları gördüğümüz oluyor. Sonra üyelerimiz yoğun olarak geldiğinde ve biz artık deniz sezonunu açtığımızda her yıl yaşadığımız çok ciddi bir problem var Erdal Bey.
Ne o problem?
Bu problem öncelikle çocuklarda başlamak üzere ateş, ishal, kusma ve cilt hastalıkları başlıyor.
Hı hı. Evet.
Bunların tek sebebinin denize atılan atıklar olduğunu biliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bizler şunu istiyoruz yetkili kuruluşlardan, belediyemizden, Büyükşehir Belediyesi'nden, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan ki taleplerimiz de oldu.
Hı hı.
Kendilerine gerek basın yoluyla gerek birebir
Dilekçeler verdiniz.
dilekçeler vererek ulaştık. Öncelikle birinci adım bakın, bu derelerin ıslah edilmesi. Biz de belediyeye müracaat ettiğimizde başkanımız bize dedi ki derelerin ıslahı İSO'nun faaliyet evet alanına giriyor ve onun sorumluluğu.
Sorumluluğuna. Hı hı.
İSO'ya da biz siteler olarak toplanıp da müracaat ettik. Fakat işte çok büyük bir devlet yatırımı yapılması gerektiği bize söylendi. Tamam, doğrudur. Büyük bir devlet yatırımı gerekir. Ama şöyle düşün, Dikili İzmir'in son ilçesi.
Hı hı.
İzmir'in son ilçesi ama ve de son bakir koyları olan bir ilçesi.
Evet, aynen öyle.
Yani bu denizlerin bir daha geri dönüşü yok. Hatta geçen sene Dikili'nin kanalizasyon problemi olduğunda biz kıyılarımızda müsilajımsı yapılar da görmeye başladık.
O da etkilemeye başladı diyorsunuz yani.
Evet, evet. Yani bu zaten denizlerin bozulması bir günde olacak bir şey değil. Siz yıllar içerisinde göz ardı ettikçe yavaş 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 bir bakarsınız ki elden gitmiş geçmiş olsun. Ondan sonra çok paralar harcasanız da tekrar eskiye döndüremezsiniz.
Geriye döndürme şansınız yok. Evet, evet.
Sonra ben buranın başkanı olarak ve bir vatandaş olarak çok önemli bir şey söylüyorum. Burada belediyemiz, yerel yönetimlerimiz halkımızın daha aktif olarak bilinçlenmesini sağlayacak çalışmalar yapmalı. Ne anlatmak istiyorum?
Ne gibi? Hı hı.
Sahilde sabahleyin yürüyüşe çıkıyoruz. Şimdi sizi götüreyim görün. Bir bakıyoruz ki aman Allah'ım gece içkiler içilmiş, şişeler yerlerde, sular içilmiş, pet şişeler atılmış denizin üzerinde yüzüyor. İşte kuru yemişler yenmiş vesaire vesaire. Halbuki bakın göreceksiniz şimdi sahilde biz ve diğer sitelerde her tarafa çöp kutusu koyduk. Bakın belediye değil biz koyuyoruz.
Kendiniz koydunuz.
Evet, dolu.
Site olarak. Yani.
Şu anda göstereceğim size, çekimlerini yapabilirsiniz.
Hı hı.
Her yerde çöp kutusu var ama bizim vatandaşımız çöpü yere atmayı tercih ediyor. Demek ki aç parantez bu konuda ne yapmak lazım? Bu konuda halkı bilinçlendirici, hatta cezai müeyyideler uygulayıcı, kabahatler kanununda ceza yazılması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Ben bunu net olarak talep ediyorum. Net olarak talep ediyorum. Çünkü biz o çevreyi geri getiremeyiz.
Aynen öyle.
Demek ki farkındalığımız yok. Demek ki bir farkındalık yaratılması gerekiyor.
Bilinç yaratmak gerekiyor.
Evet, evet,
Peki şimdi bu kirlilik konusuyla ilgili müracaatlarda bulundunuz. Gerek Dikili Belediyesi'ne, gerek İZSU'ya, gerekse İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne.
evet, evet, evet.
Nasıl çıkılacak bu işin içerisinden? Yani şu ana kadar aşağı yukarı yıllardan beri devam eden bir sorun bu.
Evet, kangren olmuş bir sorun, evet.
Kangren haline gelmiş bir sorun bu.
Ama Dikili'nin de sabrı bitti.
Ve bu arada sizle daha belki sohbetimizde, yayın öncesindeki sohbetimizde dediniz ki yapılaşma da devam ediyor.
Evet, evet. Şimdi birinci sorun şu.
Yani
Şimdi insanlar bir şeyi tedavi etmeden önce tanı koymalı. Yani nasıl doktora gidiyorsunuz, önce hastalığınızı tanımlıyor, sonra tedavi.
hı
Burada da öyle. Şimdi bir, Dikili'nin altyapısı yok, kanalizasyonu yok, içme suyu yok ama Dikili sürekli büyüyor.
hı
Neden büyüyor? Birinci sorun bu.
Sahilleraltı yazlık bölge aslında tarımsal alan. Tarım arazileri buralar bakın. Tarım arazileri bir şekilde yapılaşmaya açılmış. Tamam, buna da tamam. Ama bunun bir planlaması neden yok? Nereye kadar büyüyeceğiz biz? Nerede dur denecek? Veya neye dayanarak bu yapılaşmalara izin veriliyor? Bakın bizim hemen sitenin yukarısında yol boyunca kontrolsüzce evler yapıldı. Şu anda hatta döndürüp çekebilirsiniz. Yolumuzun üzerinde de bakın devam ediyor. Aslında inşaat yasağı da başladı 15 Mayıs'ta ama hızla büyüyor.
Evet.
Bakın şimdi bu evler yapıldığı zaman ne oluyor biliyor musunuz? Biz bir siteyiz. Biz yapılırken kanalizasyon sistemimize kadar düşünülmüş. Ama o evlerin böyle bir şansı yok. Evin bahçesinin bir köşesine foseptik, bir köşesine su kuyusu açılıyor. Burada iki sorunla yüzleşiyoruz. Ya ben yetkililerin bunu önemli, çok ama çok önemli bulmalarını istiyorum. Birinci sorun, yeraltı suları bitecek, dev obruklar oluşacak Konya'da olduğu gibi ve bu nüfusa su yetmeyecek.
Hı hı.
İkinci sorun da bu foseptikler içme sularımıza karışacak doğal olarak. Çünkü binlerce var bunlardan bakın. Yüzlerce var.
Tek tek bir sürü evlerin tabii ki aynı yöntemle yapılıyorsa.
Evet, tek tek. Ve kontrolsüzce vidanjör geliyor, yarım yamalak çekiyor. Bir de insanlar az para ödemek için vidanjör bile getirmiyor. Yani dolayısıyla şimdi sistemler kurulur ve insanlar sistemlerin koyduğu kurallara uyarlar.
Hı hı hı.
Bizde ne oluyor? Bizde herkes kendi çözümünü kendi yaratsın noktasına getirilmiş. Ben bunu kesinlikle doğru bulmuyorum.
Bu da sorunu çözmüyor, daha çok büyütüyor.
Sorunu büyütür. Bakın bugün çözemediğimiz bu sorun 10 yıl sonra içinden asla çıkılamayacağız bir hale gelecek. Bize bir bilgi verilmişti. Evet, Dikili'nin arıtma projesi için kamulaştırma yapıldı, ihaleye çıkıldı, kazma vurulacak. Bize böyle bir bilgi vermişti. Ama şimdi duyuyoruz ki bizim siteler başkanlarıyla da bir WhatsApp bilgilendirme hattımız var. Hatta bu sabah bile yazıştık.
Hı hı.
Şimdi herkes çok umutsuz. İptal olmuş herhalde. Hiç ses çıkmıyor herhalde. Neden? İptal ediliyorsa neden? O zaman ben Sayın Belediye Başkanımızdan, Büyükşehir Belediye Başkanımızdan şunu istiyorum. Yola çıksınlar, Ankara'ya mı gitsinler, bakanlıklara mı gitsinler, kime gideceklerse gitsinler.
Bir an önce çözsünler diyorsunuz yani.
Bir an evvel bu yatırım başlamalı. Bugün kazmayı vursanız buraya gelmesi 5 yıl.
Seçim öncesinde benim bildiğim kadarıyla buraya o dönemki görevde olan önceki başkan Tunç Bey geldiğinde, Tunç Soyer geldiğinde arıtma ile ilgili yanlış hatırlamıyorsam ya da arıtma konusu gündemdeydi yani.
Evet, evet. Evet. Aynen bize bilgi ver. Bakın arıtma konusu gündemdeydi Tunç Soyer döneminde de ve Tunç Soyer bize söz vermişti zaten.
Hı hı.
Biz site başkanları olarak görüştüğümüzde de söz vermişti. Hatta o zaman İSU Genel Müdürü'yle de görüşülmüştü. Onlar da tamam demişlerdi. Mücadele ettiklerini söylemişlerdi.
Şu an peki olmadığı mı ya da ertelendiği mi söyleniyor size?
Şu anda öyle söyleniyor ama resmi bir bildirim yok.
Resmi bir şey yok. Bir açıklama bekliyorsunuz yani bu konuda.
Sadece evet açıklama bekliyoruz.
Evet.
Yani burada yetkililerden ben şunu bilmek istiyorum.
Desinler ki evet, Dikili için sizlere daha önce duyurduğumuz arıtma projemiz başlayacak, bir engel yok. Ya da engellendi, sebep şu.
Hı hı.
Bunu bilmek istiyoruz. Çünkü bakın bugün Dikili'ye yapılacak bir arıtmanın zaten sahiller altına gelmesi en az 5 yıl sürer. Çünkü buralarda da ara istasyonlar yapılacak diye açıklanmıştı bize.
Hı hı. Oldu.
Ama şunu söylemek istiyorum ben yetkililere de, beni izleyen tüm insanlara da sesleniyorum. Şimdi bizim temiz havada, temiz denizde, temiz doğada yaşamak anayasal hakkımız.
Hı hı.
Biz vergilerini düzenli veren dürüst insanlarız. Burada eğitim seviyesi yüksek. Gerçekten de öyle. Bilinçli insanlarız. Hepimizin tek isteği var. Yetkililere biz sorumluluklarımızı yerine getiriyoruz. Sizler de lütfen sorumluluklarınızı yerinize getirin. Çıkın bize anlatın. Size destek vermemiz gerekiyorsa desteği de verelim.
Hı hı.
Yürümemiz gerekiyorsa yürüyelim. Bağırmamız gerekiyorsa bağıralım.
Engellenen bir şey varsa diyorsunuz ya da herhangi başka bir sorun varsa diyorsunuz bu konuda.
Evet ya, olabilir, olabilir, olabilir. Yani şimdi bir şey var işte, diyorlar ki işte tasarruf tedbirleri açıklandı, ondan dolayı mı acaba yatırım? Ama
Ama tabii ki bunlar soru işaretleri. Bunun bir açıklaması yapılması gerekiyor.
soru işareti. Açıklama istiyoruz. Bir de şunu istiyoruz. Tasarruf tedbirleri şimdi geldi. Ama bu proje çok daha önceden başlayan bir projeydi. Eğer gerçekten ve gerçekten arıtma altyapısı kurulmazsa, bu dereler ıslah edilmezse, kontrolsüzce siteler denetlenmez ve denize akmaya devam ederse Dikili, Dikililikten çıkacak zaten. O zaman Dikili'nin bir turizm şehri olma ya da bir turizm ilçesi olma vasfı kalmayacak.
Sadece denize girme problemi mi yoksa halk sağlığı açısından da değerlendirebilir miyiz bunu?
Halk sağlığı açısından tabii ki, bakın şimdi benim de mesleki farkındalığımdan dolayı
Yani deniz kirli olup da denize girmeyebilirsiniz ama insanlar hastalandıktan sonra.
doğa da kirli. Bakın hemen sizin söylediğiniz üzerine yapayım. Bu dereden yaydığı koku ve kirlilikten dolayı inanılmaz bir sivri ve kara sinek var. Şimdi sivrisineklerin hastalık taşıdığını, kara sineklerin hastalık taşıdığını biliyoruz.
Dikili Yaşam'da haberimize devam ediyoruz.
Bizler veren
Hı hı.
Site sakinlerimizden tanıyabilir miyim size?
Evet. Hamiyet Önal.
Hamiyet Önal.
Önal.
Evet, bana yaşadıklarınızı anlatır mısınız?
Valla akşam olduktan sonra burada kokudan durulmuyor. O kadar kokuyor ki içeriye yığınla tamamıyla içeriye yayılıyor.
açmak yerine.
Sabahlara kadar yatamıyoruz.
Kokudan duramıyorsunuz yani.
Koku, sinek aşırı derecede yani böyle burnun gibi düşüyor.
Sinek var. Hı hı.
Ay.
Anladım.
Evet, çok fazla.
Bu şuradaki duvarın sonrasında dere var herhalde, değil mi?
Evet evet, bütün koku oradan geliyor.
Evet, ben sizi götüreceğim oraya.
Hı hı.
Bütün koku oradan geliyor. Gündüz bir şey yok. Çok hafif. Ama gece olunca felaket.
Talebiniz herhalde bunun bir an önce çözülmesi diyorsunuz.
Tabii tabii, bir an önce çözülmesi hem sağlığımızı etkiliyor yani.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bir şey değil ama.
Evet.
Şimdi bu gördüğünüz dere, bakın siz de görün. Etrafını görüyorsunuz, dikenleri görüyorsunuz.
Evet, evet. Gerçekten de.
Yolun yukarısına kadar uzanan bir dere.
Böyle gidiyor bu tarafa doğru.
Evet, böyle dümdüz gidiyor. Bakın bir sürü sitenin arıtmalarının deşarjı bu dereye. Yani şöyle izah edeyim. Bakın arıtma tesisleri ikiye ayrılıyor. Biri ruhsatlı olanlar ki buradakilerin çoğu ruhsatlı olanlar var. Bu ruhsatlar dereye deşarj. Ama nasıl dereye deşarj? Arıtılmış, temizlenmiş, analizi yapılmış ve uygun olan sonuçlar çıktıktan sonra dereye deşarj.
Evet. Koşullarda.
Şimdi bunu karıştırmayalım. İkincisi, evet kanun böyle ama birçok sitemiz elektrik parası ödememek için veya o arıtmanın gereken masraflarını karşılamamak için ya da karşılamadığı için akşam saat 10 olunca bu dere deşarj ediliyor. Siz sabahleyin deniz sahilinde dışkıları görebilirsiniz. Biz bunlar.
Bu kadar vahim bir durumda yani.
Ve de çok vahim, kokudan da duramıyoruz bakın. Kokudan durulmuyor. Şimdi bu koku bize ne getiriyor? Şu gördüğünüz yerin biçilmesini talep ettim belediyeden.
Hı hı.
Benim gücüm yetmiyor.
Hı hı.
Yetemez de. Burada yılanlar oluyor. Bakın hayvanlar ölüyor, içeride kalıyor. Bu hayvanların ölülerinin yaydığı mikroplar da denize akıyor bu arada. Bakın çok önemli şey.
Hastalık saçıyor yani.
Evet, şimdi talebimiz şu. Evet, arıtma yapılana kadar şuranın bir biçilmesini istiyoruz. Boydan boya bakın.
Hı hı.
Bakın ben Büyükşehir'den talep ettim, ilaçlamacılar geldiler. Dere ilaçlayacaklar, ilaçlayamadılar. Dedi ki başkanım ben buraya nasıl gireyim? Yılanlar, çıyanlar, dereye ulaşamıyorum ki ben dedi.
Doğru, doğru.
Lütfen önce otları biçtirin, sonra bizi çağırın dedi.
Temiz olduktan sonra anca.
Evet, bakın burası böyle giderse inanın sivrisinek de azalır.
Yani.
Bizler de dereye bakım yaparız. Yani bu çok hayati önem taşıyan bir şey.
Evet.
Ben Büyük Dikili Belediyesi'nden de talep ediyorum. Sizin aracılığınızla da talep ediyorum. Kendilerine de yazdım. Yani burayı bir temizlesinler lütfen. Bu sadece beni ilgilendirmiyor. Buradaki bütün sitelerini.
Bütün herkese, bütün yaşayanları.
Bakın yanımızda açık deniz var. Onun üstü Töyko devam ediyor. Onun yanında başka siteler var. Soma Kınık var. Bir sürü bir sürü adını şu anda sayamayacağım.
Evet, Dikili Sahilleraltı Karaçalı Deresi Simkur sitesi ile Denizkent sitesi arasındaki demir köprüdeyim. Şu anda dereden akan foseptiğin ne olduğunu size göstermek istiyorum. Bakın, siyah siyah noktalar var. Bakın şimdi suyu tutuyorum. Bakın foseptiğin durumuna bakın. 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 Bu resmen resmen foseptik. Bunun başka hiç ve biz bu denize giriyoruz. Bu denizin kolibasili şu anda kokudan da durulmuyor burada. Bu her an burada görülebilir, her an şey yapılabilir. Bu derece olmaması lazım. Artık el insaf diyorum. Hoşçakalın.
Bizler verandalarımızda oturamıyoruz. Ben her hafta ilaçlama yaptırıyorum. Bütün site ama başa çıkamıyoruz. Çünkü orada bir kaynak var. O kaynak kurutulmadığı sürece de biz haşere sorunun önüne geçemeyiz. Dolayısıyla mantar hastalıkları bakın. Buradaki meyveler, sebzeler de hasta. Mantar hastalıkları bir taraftan. Bir taraftan zoonoz kaynaklı hastalıklar. Şimdi oralarda kediler, o dereye düşen köpekler, yani daha çoğaltılabilecek taşıyıcılık anlamında, bulaştırıcılık anlamında çok fazla hastalık kaynağı var.
Taşıyıcılık anlamında diyorsunuz. Hı
Ama bunun tek yolu ya bu kadar zor olmamalı. Yani şuradaki dereyi ıslah edip onun kenarlarını temizleyip biçtirip oraya gerekiyorsa biyolojik ilaçlar koyarak orayı düzeltmek bu kadar zor gerçekten olmamalı.
hı.
Ama ben şu anlamda da gerçekçi bir çözüm istiyorum. Dikili Belediyesi'nden de istiyorum veya ilgili kuruluşlardan. Gelsinler, bizlerle bir toplantı yapsınlar. Bakın bu binlerce insanı temsil ediyoruz biz burada. Ben şu anda 253 üyeyi temsilen karşınızdayım.
Hı hı.
Hepsinin adına konuşuyorum.
Hı.
Şimdi bize desinler ki ya siteler, sizler de işte şunlara konularda bize katkıda bulunun ya da destek olun. Biz bu sorunu çözelim. Biz buna da varız.
Anladım.
Buna da varız.
Bu konuda destek olursa diyorsunuz. Destek isteği olursa destek veririz diyorsunuz.
Tabii neden olmasın? En önemli şey organize olmak.
Hı.
Sorunu doğru tanımlayıp çözüm nerededir? Hangi aşamalardan çözüme gitmemiz gerekiyor? Biz de biliyoruz bir anda olmayacağını bunu.
Sevilay Hanım, burada 223 değil mi üyeniz var demiştiniz. Yanlış.
Konutumuz 225 tane.
225. Kaç kişi yaşıyor top full olduğunda?
Full olduğunda biz bayramda bakın 3000 kişiye çıkarız.
3000 kişi.
Rahat.
Peki sadece siz etkilenmiyorsunuz bu çevre olayın kirliliğinden.
Evet, evet, evet.
Burada birçok site var. Kurumsal manada olan.
Yan yana yani 39 site sadece kıyı şeridinde, şey kadar saymıyorum, Gülkent falan saymıyorum.
Hı hı.
Bir de yolun yukarısına doğru olan siteler var.
Yani binlerce insan var.
Deniz binlerce insanı ilgilendiriyor bakın.
Evet, binlerce insanı ilgilendiren bir konu.
Yazın ben size çok rahatlıkla burası 300 bini falan geçiyor nüfusu.
Tabii ki.
Çok rahat. Ya geçen yazı ben size söyleyeyim.
Gelen giden yaz misafirlerini.
Geçen yazki veri 300 bin. Salihler altından bahsediyorum. Dikili'den bahsetmiyorum sadece.
Sadece bu bölge için.
Evet.
Peki Sevilay Hanım, başka talepleriniz neler var? Yerel yönetimden, yetkililerden. Daha evvel Bankacılar Sitesi'ndeki Necla Hanım'la sohbet ettik, haber yaptık.
Evet.
Bir buraya ulaşım nasıl?
Evet.
Uzak Dikili merkeze.
Çok çok sıkıntılı bir konumuz o da. Bizim çalışanlarımız Dikili'den geliyor. Şimdi burada sadece dolmuşlara muhtacız. Dolmuşlar kışın zaten bir saatte bir kalkıyor. Hatta sabahleyin otogarda yolcusu yoksa kalkmıyor bile. Benim personelim sürekli arıyor. Sevilay Hanım ya dolmuş kalkmadı, geç kalıyorum falan diye. Biz burada da yine bütün sahil site başkanları olarak bir talepte bulunduk. 837 numaralı otobüsün, Ala'dan gelen, Dikili'ye kadar gelen otobüsün lütfen halk eğitimcilerin sonuna kadar bize de hizmet versin.
Hı hı.
Bakın burada bir de çok önemli bir şey var. Burası Emekli insanların, yaşlı insanların ama artık gençlerin de her yaş grubunun olduğu yer. Şimdi Dikili'ye arabanızla gidemiyorsunuz çünkü çok müthiş bir park yeri problemi var. Herkesin konutu yok. Arabası yok pardon.
Hı hı hı.
Arabasız insanların neden bir tek dolmuşa muhtaç ediliyoruz?
Mahkum etme diyorsunuz.
Sonra dolmuş fiyatları da rakipsiz oldukları için zaten kontrolsüzce artıyorlar.
Hı hı.
Biz bu talebimizi resmen ilettik. Onda da henüz sonuç alamadık.
Başka ne tür talepleriniz var ya da sorunlarınız diyeyim?
Evet, başka ne tür taleplerimiz var? Bakın bu yolumuz bizim parke taşla kaplı olan yollarımızla çok büyük problemimiz var. Daha önce Gediz Elektrik geçen yıl burada bir çalışma yaptı. Kenarı kazdı, döşedi ama doğru düzgün kapatmadı. Bakın tümsek, bütün araçların amortisörleri bozuk. Biliyorsunuz burada elektrikli bisiklet çok kullanılıyor, yaşlı insanlar çok kullanıyor. Çok ciddi bir sıkıntı. Yani yürüyemiyorsunuz. Her an devrilme tehlikesiyle karşı karşıya.
Evet.
Bir, yollarımızın yapılmasını istiyoruz.
Hı hı.
İki, taşıt problemimizin çözülmesini istiyoruz. Hiç olmazsa yaz ayları boyunca İztaşıt'ın buraya konmasını istiyoruz. Bu bir halk hizmeti.
Hı hı.
Yani her şeye sadece ticari gözle bakılamaz. Bu kadar insan.
Bergama'da bile Bergama'da var şu an İztaşıt biliyorsunuz birçok yerde işliyor.
Bergama'da var, Ala'da var, Dikili'ye kadar geliyor ama biz Dikili'den sonra yok sayılıyoruz.
Ala'da var
Bakın çok önemli bir şey söylüyorum. Dikili'den sonra ki artık pandemiden sonra bakın bütün sitelerde kışın kalanların sayısı giderek artıyor. Emekli insanlar büyük şehirlerden kaçtı ve burada yerleşti.
ve buraya gelip yerleşti.
Ben de öyleyim. Ben 2020'den bu yana nüfusum ikametgahımı da aldırdım Dikili'ye. Buraya hizmet gelirse bakın Dikili'nin de nüfusu 50 binin üstüne çıkacağı için ki biz bunun için özel gayret gösterenlerden biriyim ben.
Tabii. Hı hı.
Çünkü İller Bankası'na ona göre pay alacak, nüfusuna göre pay alıyor.
Evet, ona göre pay alıyor. Tabii. 50 bin.
Şimdi Dikili'nin bunun için uğraşması gerekiyor. O zaman buradaki insanları yok sayarsanız o insanlar da sizi yok sayacak. Yani bu doğru bir şey değil.
Hı hı.
Töyko sitesi dediğimiz yer artık koskoca bir mahalle ve tamamen kışın insanlar orada oturuyor. Burada bizim doğalgaz problemimiz var, doğalgaz talebimiz var. Ve bizim üyelerimiz diyor ki doğalgazdan dolayı gelemiyoruz. Çünkü elektrikle ısınmak çok maliyetli ve çok sorunlu. Bir de burada biz sürekli elektrik kesintisi yaşıyoruz Erdal Bey.
Öyle mi?
Evet, çok ciddi bir sorunumuz. Bakın benim elektrik altyapısında da sıkıntı var.
Elektrik altyapısında da mı sıkıntı var?
Bakın ben kışın burada kaldığım için benim ani kesilmelerden dolayı bir sürümüzün buzdolaplarımız yandı, klimalarımız yandı, ısı pompalarının anakartları yandı, ani voltaj değişikliği sebebi.
Sistem taşımıyor mu?
Taşımıyor.
Anladım.
Biz Gediz'e de müracaat ettik bu konuda. Gediz bize dedi ki işte o yolu onun için kazdık dediler. Altyapıyı alta geçireceğiz kabloları ama yine sorun değişmedi. Hatta Gediz'le ilgili çok ciddi problemlerimiz var. Yapması gereken hizmetler var ve onları yapmıyor. Gediz'den de çok şikayetçiyiz. Şimdi sadece şikayetleri sıralıyorum ama bunlar yaşamsal önemi olan çok büyük problemler.
Tabii ki.
Yani bu bölgede oturan insanların ve oturmak isteyen insanların söylüyorum. Doğalgaz isteğimiz var. Yollarımızın yapılmasını istiyoruz.
Ulaşım.
Gerçekten çok. Ulaşım isteğimiz var bir. Bir başka sorunumuz bu bölgenin doğal çevresinin korunması ve yapılaşmanın kontrolsüzce ilerlememesi. Lütfen bu konuda bir çalışma yapın.
Siz anlatırken aklıma şu geldi. Sağlıkla ilgili sorunlar yaşadığınızda burada ne bileyim bir sağlık ocağınız veya herhangi bir
Çok doğru bir noktaya temas ettiniz.
şey var mı? Müdahale edilecek bir yer var mı?
Evet. Şimdi Dikili'nin en büyük eksiklerinden hastane yok.
Uzak da çünkü şeye, merkeze.
Şimdi birçok insan burada oturacak aslında. Ben de onlardan biriyim. Hastanemiz yok. Bakın Dikili'deki devlet hastanesi bir sağlık ocağından bile kötü durumda. Açık ve net söylüyorum. Ben de çok mağdur olmuş birisiyim. Bir tane Gülkent'te sağlık ocağı var. Aile hekimimiz de orada. Ama aile hekimimiz sadece sizin basit işte hastalıklarınıza reçete verebiliyor. Tetkik yaptıracağız. Ya Bergama'ya gideceksin randevu alamıyorsun. Ya Ayvalık'a gideceksin randevu alamıyorsun. İzmir dediğiniz yer buradan 2 saat uzaklıkta randevu alamıyorsun. Ben şimdi soruyorum, neden Dikili'nin bir hastanesi yok? Neden yok Dikili'de kapsamlı?
Yeni bir hastane yapıyorlar ama tabii daha evet, devlet hastanesi.
Duyduk ama bilmiyorum şeyini. Sonra diş. Bir diş polikliniğimiz yok.
Hı hı.
Neden yok?
En önemli konulardan bir tanesi.
En önemlisi bakın hepimiz sürünüyoruz yani.
Evet.
Şimdi ben neden burada bir ilçede otururken bir sağlık hizmeti almak için İzmir'e gitmek zorunda kalıyorum? Neden? Bunlar neden talep edilmiyor? Burada yeterince vatandaş da var. Bu vatandaşın talebi de var. Yani biz bu talepleri karşılanması için bizim yerel yönetimlerimizin ciddi ve aktif olarak harekete geçmesini istiyoruz.
Şimdi burada 39 site var dediniz, yanlış hatırlamadımsa.
Ya sadece sahilde kabaca hatırladım, evet.
Peki diyelim ki bu sitelerle siz bundan sonra bu sorunlarınızı çözümü için aktif anlamda bir planınız var mı? Yani ne yapmak istiyorsunuz ya da ne yapacaksınız?
Ya bizim tek planımız şu, sadece medya aracılığıyla sesimizi duyurmaya çalışıyoruz aslında.
Hı hı.
Yoksa biz bakın 60 site, 39 dedim demin. Biz daha önce bankacılarda Necla Hanımların olduğu yerde 60 site başkanına yakın başkana ulaştık. Temsilcileri geldi. Her birimiz aynı dilekçeleri aynı konuda yazdık, hazırladık ve ilgili kurumlara aynı gün verdik.
Sorunlar ortak çünkü.
Aynı gün verdik. Neden? Dikkat çekelim diye. Şimdi dikkat çekmenin, bu sorunlara dikkat çekmenin tek yolu var. Medyayı kullanmak.
Sizler basını kullanmak, yazılı, görsel basını kullanmak. Başka yol yok. Ama bir tane yetkilinin bize gelip ya da sizler aracılığıyla evet Dikili'nin şu sorunları için şöyle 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 adımlar attık demesini bekliyoruz. Somut olarak.
Yani cevap bekliyorsunuz.
Aynen öyle. Cevap.
Bir cevap bekliyorsunuz.
Evet, cevap bekliyoruz. Yani net bir cevap bekliyoruz.
Net bir cevap bekliyorsunuz. Şundan veya bundan dolayı bunu yapamıyoruz ya da yapıyoruz, şu zamana yapıyoruz falan gibilerinden.
Evet. Evet ya da şu. Evet. Ama şunu da bekliyorum. Yani ben de biliyorum arıtmanın bugünden yarın olmayacağını. Hepimiz biliyoruz yıllar sürmesi gereken. Ama önce bir temel atılsın. Hadi atılmadı. O zaman lütfen bu derelere hani yara bandı, pansuman çözüm dahi olsa yaz ayları için bir çözüm bulunsun.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü gerçekten biz çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Bakın ben sizi şimdi gezdireceğim. Yol kenarına gezdireceğim. Hatta üyelerimize bir mikrofon tutalım. Üyelerimizle konuşun. Yani o yol kenarında oturan üyelerimizle konuşun. Yani bu problemler, çevre problemleri, altyapı problemleri, su problemleri. Ha içme suyundan hiç girmedik bile bakın. İçme su çünkü Dikili içme suyu yok ki burada.
İçme suyunuzda ne var? Sıkıntı? Hı.
Herkesin kuyuları var.
Kuyulardan sağlıyorsunuz.
Tabii kendimiz sağlıyoruz. Motorlarımızı kendimiz çalıştırıyoruz. Elektrik parasını kendimiz ödüyoruz. Bakın yaklaşık geçen sene yaz aylarında ortalama bu site, Sarıgül sitesi ayda 42 bin lira elektrik parası ödedi bakın. Bunun yarısı su kuyularının, yarısı arıtmanın elektriği.
Büyük maliyetler.
Düşünebiliyor musunuz? Bu sene bu çıkacaktır 65'lere, 70'lere.
Hı. Sorun çok, çözüm için cevap gerekiyor diyorsunuz.
Çözüm kendi kendimize konuşarak bulamayız Erdal Bey. Çözüm ilgili mercilerde, yetkili kişilerde çözüm. Bizler talep edeceğiz. Aslında bunları bizim talep etmemize gerek yok. Bunlar bizim doğal hakkımız zaten.
Hı hı hı.
Yani siz arıtma tesisi olmayan, kanalizasyon sistemi olmayan bir şehir düşünebilir misiniz? Bunu talep etmeye gerek var mıdır?
Hayır.
Bu talep edilmesi gereken bir şey değil. Bu zorunlu olması gereken bir şey.
Yaşamsal bir hak.
Bir şehir kurulmadan önce önce altyapısı kurulur. Kanalizasyonu kurulur. Elektrik altyapısı, su altyapısı, iletişim altyapısı. Bakın biz burada interneti bile zar zor PTT'den, Türk Telekom'dan işte talep ediyoruz. Yok port sayısı az, eklene eklene gidiyor. Neden? Soruyorum ya ben neden? Yani bizim bunu yapacak bilgimiz mi yok? Mühendislerimiz mi yok? Altyapımız mı yok? Vergimiz mi gelmiyor? Nedir? Hayır. Bana göre doğru planlama doğru zamanda yapılmıyor. Ama böyle gitmek zorunda değiliz. Bu bir kader değil.
Evet. Çözülmesi gereken kolay.
Önce altyapıyı yapınız. Kaç kişilik altyapı yaptınız? 100 bin kişilik mi? 100 bin kişiyi istihdam edecek kadar o zaman yapı izni verirsiniz.
Hı hı hı. Hı.
Ama siz hiçbir şey yapmadınız. Milyonlarca ev yapıyorsunuz. Böyle bir şey yok. Ne yapacağız o zaman? Peki tamam, gelir elde etsin. Ben de biliyorum hiçbir şey parasız olmuyor. Ama parayı da nasıl kullandınız? Nereye kanalize ettiğiniz önemli ve hangi sıralamayla kanalize ettiğiniz önemli.
Evet.
Şimdi aynı şeyi biz de burada yöneticisiniz.
Ben şimdi düşünsenize üyelerden aldığım aidatı önce buranın elzem sorunlarını harcamasam da gitsem binaların dışını yaldızla boyatsam. Olacak iş mi bu?
Evet. Evet. Buna benziyor diyorsunuz.
Evet, önce temizlenecek, suyu akacak, elektriği yanacak.
Hı. Temel olan şeyler neyse.
Efendim tabii ki yaşamsal önemi olan şeyler.
İvedi olan şeyler daha doğrusu. Hı hı.
Arıtma da böyle bir şey. Yaşamsal önemi var. Hayatı, çünkü sizin arıtmaya harcamadığınız atıyorum 5 milyon lira sağlık harcamalarınızla, insanların yaşadığı sıkıntılarla, harcanan fazladan elektriklerle, bakın bunlar çok önemli. Bunların hepsi milli servet.
Hı hı. Çok daha fazla maliyete geliyor diyorsunuz.
5 milyon harcayacaksınız oraya ama siz 20 milyonluk gideriniz oluyor. Niye? O gerçek, o zorunlu, o temel işlemi yapmadığınız için.
Anladım. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum sesimiz olduğunuz için.
Güzel bir sohbet oldu. Umarım faydalı olur.
Teşekkür ediyorum. Umarız yetkililer sesimizi duyar.
İnşallah. Peki.
Ben size de çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Basın olarak bu konuya duyarlılığınızdan dolayı da Dikili Yaşam'a da teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.